Arkadaşlar videoya geçmeden önce size bir duyurum var. Arkadaşlar çoğu zaman da video atamıyorum çünkü kolum, ayağım falan ağrıyor. Kolum ayağımın ağrıması geçince videolar gelecek. Devam edeceğim. Hadi videomuza geçelim. Bu arada Brawl Stars TikTok videoları. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı ve R-Game kanalından videoları izliyoruz. Hadi videomuza geçelim.
Kanalıma abone olana Leon çıkıyor.
Muy larga. Oo.
Gigante.
Hey.
Hmm. Damn. What's this? Okay. Yes! Uh, yes! Huh? What's this? Yes!
Game not over. Well done.
Dedim on iki vur bana bir tane. Vur hadi vur.
Ben kadınım.
Ben D J Dikkat.
Ben çiftçiyim.
Ben Fero.
Ben şefim.
Benim adım Kerim. Hepinizi
Creatures right here, looking through the window. How should I feel? Creatures right here, looking through the window. Dostum dostum, güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu.
Ben bunların hepsini tek başıma dövebilirim.
Ne anlatsın abi?
Aferin. Doğru cevap dövemem.
Run. Lan botlar, selamun aleyküm. Aleyküm ve selam.
Eğer hareket edersen ölürsün. Eğer hareket edersen abin ölür. Yemin et. Ulan dur! Ulan gördün mü?
Ne oldu lan?
Ulan! Aa!
Ne oldu Metin?
Ulan!
Ben sana küstüm, git yanımdan.
Hadi öp yanağımdan, barışalım mı?
Barışalım tabii. Öpeyim mi?
Öpme, beni öpme.
Lan sen ne kadar gıcıksın ya.
Bir elimde sigaram, diğerinde rakım. Senin nerede olduğunu sormayacağım. Merak etme, korkma, yormayacağım.
Allah'ım, Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah?
Bir daha beni sakın arama. Allah'ım ne olur arasın. Hadi ara ya. Allah'ım arasın istiyorum. Arıyor.
Ben sana arama demedim.
Kim sıçtı lan?
Ben sıçtım hocam. Hayır hocam ben sıçtım.
Hayır hocam ben sıçtım. Hocam bu sıçtı.
Dedi ki aya aya.
Bang bang bang. Ay.
Aya aya.
Ana. Canlı Rabo ateş.
Baksana numaranı versene.
Ben mi?
Evet.
Düzgünce istersen vereceğim. Tekrar alalım.
Bakar mısın?
Hayır.
Hani o sözlerine oldu?
Hikayende yerim
yok muydu?
Eğer hareket edersen ölürsün. Eğer hareket edersen abin ölür. Yemin et.
So as you can see, can anyone tell me what happened here?
I think that you should find alternative ways to interest the customers and upsell the products.
Joe!
Yanlışlıkla ben koydum. Evet. Şaka şaka. Kesin görmüyor musunuz? Rahatsız değilim.
Hear me in your mind. Run so fast as you can go.
Selamun aleyküm.
Get off my car.
Rumba, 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 rumba.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta.